Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ni bekleyen bir iki bin yirmi başkanlık seçimi var. Bu başkanlık seçimi öncesinde Trump Suriye ile ilgili bir pürüzü Amerikan kamuoyu önüne çıkartmak istemiyor. Bu açık ve net. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin iç siyasi gelişmelerine baktığınızda Trump'ın gerçekten zor durumda olduğunu görüyorsunuz. Kamuoyu desteğinin de birçok eyalette gerilediğini görüyorsunuz. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri iki bin yirmi başkanlık seçimleri öncesi muhtemelen DAEŞ'i yendik sloganıyla Suriye'deki askeri varlığını sorgulayacaktır. İşte bu sorgulama büyük bir soru işaretini de paralelinde karşımıza çıkarıyor. Ya Amerika Birleşik Devletleri bölgede P K K ile e, tırnak içerisinde söylüyorum müttefiklik ilişkisi tesis edip yoluna devam etmek ister ileriye dönük ya da P K K ile ilişkisini keser, askerlerini çekmeyi mütakip ve Türkiye'ye bölgede dayanmaya başlar. Şimdi bu iki tercih Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel tercihleriyle de bağlantılı. Benim değerlendirmem Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin özellikle Orta Doğu bölgesinde desteğini almaksızın ileriye bakamayacağı yönünde. Dolayısıyla Eylül ayındaki zirvede mutlaka Trump'ın e, Türkiye lehine e, mevcut yol haritasını, e, daha doğrusu mevcut yol haritasına bir şekil vermesini ben bekliyorum. Bu konuda da kötümser olmamak gerektiğini düşünüyorum. Ancak eğer Trump Amerikan Savunma Bakanlığı'nın etkisi altında kalır ve tercihlerini Türkiye'nin lehine değil de terör örgütünün lehine kullanırsa o takdirde zaten Türkiye'nin askeri seçenekleri masada, ortada ve bunların uygulanmaması için de herhangi bir olumsuzluk yok. Şöyle bir örnek vereyim. Dün yine yaptığımız mülakatlarda sivil halk bölgedeki P K K'lı teröristlerin sivil elbise giyse dahi kim olduğunu bilindiğini ve halkın her an bunları bölgeden def etmek üzere haber beklediğini ifade ediyor. Yani bölgede Türkiye için bir toplumsal destek söz konusu.
Peki.
İşte bu toplumsal destek bence Amerikalıların vereceği kararlara da şekil verecektir Zeynep Hanım.
Peki.